Sigarayı bıraktıktan sonra çeşitli komplikasyonlar yaşanıyor genelde ama bu sigarayı bırakmakla alakalı bir durum değil. Öncesinde sigara içtiğiniz zaman vücudunuz birçok konuda baskılanmış oluyor. Özellikle bağışıklık sisteminiz baskılanıyor. Akciğere dumanın girmesi sebebiyle akciğerdeki o mukus dediğimiz akciğeri koruyan aktiviteler baskılanıyor. Bağırsaklarınız baskılanıyor ve siz sigarayı bıraktıktan sonra bu baskılar ortadan kalkıyor ve vücut kendisini artık tamirata başlıyor. Bu nedenle bağırsaklarınız bir süre az hareketliymiş gibi görünse de sonradan toparlanıyor. Nefes darlığınız sigara içtiğiniz yıla göre, yıl sayısına göre düzelmeye başlıyor. Örneğin çok yakın zamanda sigara içmişseniz, birkaç yıl içtiyseniz diyelim, çok rahat bir şekilde nefes darlığınız azalıp tekrar düzelmeye başlarsınız. Ama otuz yıl, kırk yıl gibi bir süre sigara içmişseniz akciğerlerinizde artık geri dönülmez harabiyet başladığı için, yani kronik bronşit artı amfizem, yani KOAH dediğimiz akciğer rahatsızlığı başladığı için çok hızlı bir geri dönüş olmaz. Ancak yine de sigara içtiğiniz döneme göre daha rahat nefes alırsınız. Çünkü artık kendinizi zehirlemekten vazgeçmiş ve vücudunuzu bu konuda tamirat için destekleme başlamışsınız demektir ki bu da sizin için önemli bir şans.